Daha önce hiç gitmediğimiz bir yere gittiğimizde sanki kendimizi daha önce hep orada yaşıyormuş gibi, oraya daha önce gitmiş gibi farklı duygular hissedebiliriz. Kendimizi bulunduğumuz yere ait hissetmeyip farklı bir zamana, farklı bir devre aitmiş gibi mantıklı açıklamalar getiremediğimiz değişik değişik duygular yaşıyoruz. Regresyon nedir? Ne anlama gelir? Biz regresyon yaptırdığımızda aslında ne yapıyoruz? Tam olarak doğrusunu anlayalım ve öğrenelim. Herkese merhaba. Sevgili arkadaşlar, YouTube kanalımda sizlere farkındalık yaratmak amacıyla ilginizi çeken farklı konularda bilgilendirmeler yapmaya devam ediyorum. Bugün sizlerle regresyon konusunu biraz konuşmak istiyorum. Çünkü regresyon herkes tarafından ilgi çeken ve merak edilen bir konu. Ancak bunu genel geçer bilgilerle değil de regresyon nedir, ne anlama gelir, biz regresyon yaptırdığımızda aslında ne yapıyoruz? Bunları önce tam olarak doğrusunu anlayalım ve öğrenelim. Şimdi regresyon önce kelime olarak baktığımızda Fransızca bir sözcük, geri gitmek, gerilemek anlamını taşıyor. O da zaten Latince bir sözcükten, regresyo sözcüğünden türetilmiş. O da geri gitme anlamında, bunun fiile dönüştürülmüş hali. Demek ki elimizdeki regresyon, regresyon diye sürekli konuştuğumuz şey aslında geri gitmek, geriye gitmek. Peki biz regresyon yaptırırken ne de geriye gidiyoruz? Şimdi bir insan varlığı dünyaya geldiğinde, yani bizler dünyaya geldikten sonra anlamını bilemediğimiz, çok da anlamlandıramadığımız farklı olaylar yaşayabiliriz. Bu farklı olayların birinci sırasında geleni rüyalar yoluyla olur. Tekrarlayan şekilde rüyalarda kendimizi başka ülkelerde, başka kıyafetlerde ya da başka zamanlarda görebiliriz ya da çözümleyemediğimiz değişik garip rüyalar görebiliriz. İkincisi, bir yere gittiğimizde hiç bilmediğimiz ya da daha önce hiç gitmediğimiz bir yere gittiğimizde sanki kendimizi daha önce hep orada yaşıyormuş gibi, oraya daha önce gitmiş gibi farklı duygular hissedebiliriz. Ya da yaşadığımız yere kendimizi hiç ait hissetmeyip kendimizi dünyanın bambaşka bir yerinde daha önce yaşamış da ben oraya aitim gibi hissedebiliriz. Toplamına baktığımızda bunların demek ki biz ne yaşıyoruz? Ya böyle farklı değişik rüyalar görüyoruz ya da giyim tarzımız çok marjinal ya da değişik bu zamana ait olmayabiliyor. Biz o kıyafetleri giymeyi sevebiliyoruz ya da kendimizi bulunduğumuz yere ait hissetmeyip farklı bir zamana, farklı bir devre aitmiş gibi çok da böyle mantık üretemediğimiz, mantıklı açıklamalar getiremediğimiz değişik değişik duygular yaşıyoruz. Şimdi burada aslında bütün bunların bize göstermek istediği bir şey var. İşte regresyon yaparken ya da yaptırırken regresyon işleminde kişiyi Meditatif hale getirerek o geri gitme dediğimiz kelimenin özüyle de bağlantılı olarak beyin dalgalarını alfa ve teta durumuna çıkartarak orada, o alanda ne yapıyoruz? Bu rüya alemine ya da rüya alanına ya da niye o giysilerle kendini daha tam ve bütün hissediyor ya da niye kendini o başka şehirde tam ve bütün hissediyormuş gibi bu soruların cevabını bulmaya çalışıyoruz. Çünkü burada yapılan şey aslında kişi meditatif haldeyken bu dünya zamanıyla bağlantısını kopartarak çeşitli zaman dilimleri arasında geçiş yapmasını sağlamak. Bizim beynimiz ve beyin yapımız buna elverişli. Yani insan beyni bunu yapmaya müsait. Bu çerçeveden baktığımız zaman da regresyon tam olarak bizim bu anlamlandıramadığımız, kendimizde garip garip şeylere, düşüncelere yol açtıran işlemi çözmek, bunu aydınlatmak adına yaptığımız bir işlem. Tabii burada regresyonla ilgili çok yanlış bilinen bir şey daha var. Bazı kişiler regresyon yaptırdıklarında ne oluyor? İşte ben geçmişte bir kralmışım ya da bir şövalyeymişim, ben prensesmişim, ben aslında şuymuşum, buymuşum diyerek kendilerini o kişinin kendisi zannediyorlar. İşte bunu anlamak için de, bu kısmını anlamak için de karma dediğimiz kavramı iyi bilmek gerekir. Karmayı sizlere başka bir videoda daha detaylı anlatacağım için şimdi bugün ona girmiyorum. Ama şunu söylemek isterim ki regresyon yaptırdıysanız ve kendinizi başka bir zaman diliminde ve başka bir boyutta, başka bir kimlikte, cinsiyette gördüyseniz şu anda yaşayan siz o kişinin bütünü ya da tamamı kendisi değil. Dolayısıyla o geçmiş dönemde yaşamış kişinin tecrübesi, hayat deneyimleri, orada yaptığı şeyler ve eylemler sizin bugünkü yaşamınızı etkiliyor demektir. Bu etkiyi aldığınız için zaten ya bunu rüya yoluyla ya da his ve duygu yoluyla bu şekilde hissediyorsunuz. Hayat size diyor ki sen bu konuyu çözmek zorundasın. Bu senin yaşamında hayatını durduran ya da gerileten bir perde. Bu perdeyi açmak durumundasın ki bu yüzden ben bunu sana sık sık hatırlatıyorum. Yaşamımızdaki her şey bir hatırlatmalar zinciri üzerinedir. Biz bu hatırlamaları ya geçmişten hatırlamalar ya da gelecekten hatırlamalar şeklinde yaşarız ve hissederiz kendi hayatımızda. Demek ki konuyu toparlarsam, ben eğer bir regresyon yaptırdıysam ve kendimi başka zaman diliminde, başka cinsiyetlerde gördüysem, şu anki ben o kişinin bütünü ya da kendisi değil, onun bilgi ve deneyiminden bir parçayı ben DNA'mda, hafızamda, bilgi bankamda saklıyorum demektir. Bu Elde edeceğim ve gerçekleştireceğim bir şeyler var demektir. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Regresyon yaptırırken lütfen bu alanda tecrübesi olan, enerjilere hakim, konuya hakim birisiyle yaptırmanızı tavsiye ederim. Çünkü eğer tecrübesiz ya da sırf merakınızı gidermek için hiçbir şey yokken hadi bir regresyon yaptırayım şeklinde bir davranışa lütfen girişmeyin. Çünkü bu çok zararlı. Sizin ruh sağlığınız açısından çok zararlı. Ayrıca diyelim ki yine bu alanda yetkin olmayan bir kişiyle bunu yaptırdığınızda ne olur? Siz geriye gittiğinizde buraya dönüş yaparken, bu zamana dönerken oradaki duygusal çözümlemeleri gerçekleştiremediyseniz daha şiddetli ve güçlü bir şekilde bunları yaşamaya devam edersiniz. Bu noktada regresyon yaptıran kişinin de diğer regresyon alan kişiyi geçmişe götürürken onun o duygusunu şifalandırması ve dönüştürmesi gerekir. Bu anlamda aslında regresyonla bir şifa işlemi gerçekleştirilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sorunlarınız varsa eğer bu konuyla ilgili yorumlara yazabilirsiniz. Dinlediklerinizden memnun kaldıysanız, bu cümleyi sevmiyorum ama kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Farkında olun, farkında kalın. Kendinize iyi bakın.